Evet hanımlar, hazırsanız buyurun puanlarınızı verin. Bakalım Semiha Hanım gözünüzde ne kadar hamaratmış görelim puanlarınızla. Selma Hanım, puanınızı açıklar mısınız? Kaç puan verdiniz bugün?
Tabii ki hemen açıklıyorum. Önce açıklayayım sonra.
Önce açıkla, sonra belli oluyor çünkü puanlar.
Tamam. Benim puanım 3.
3 puan geldi.
Sebebini söylüyorum. Sofra düzenini beğendim. Evet, ana yemek biraz kötüydü. Tatlı kötüydü. Ana yemeğin yanındaki o ekmek yoktu. Sofra düzeni, sabahki sunumun misafirperverliğini katarak bu puanı verdim. Sadece yemeklere değil, onu da belirtmek istiyorum.
Tamam.
Ellerine sağlık tekrar.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Peki. Evet Semra abla.
Ben de 2 puan veriyorum. Size kalp <laughs> gönderiyorum. Çünkü sizlik hiçbir şeyim yok ama sadece yemekler olmamış. 2'yi şu sebeple verdim.
Size göre olmamış.
Misafirperverliğiniz ve masanın kurulumu <coughs> yani şık olmuştu ama beğenmemiştim.
Ama masayı beğenmemiştiniz.
Ona özenti vardı. Yani çaba göstermişsiniz. Onu demek istedim.
Ona bakarsan dün siz de çaba gösterdiniz. Çaba ayrı, özenti ayrı.
Özenmişlik ayrı. Özenti şimdi başka bir şey anlaşılmasın.
Özenmiş.
Peki 2 puan
Onun için verdim.
Teşekkür
verdi.
Benim fikrim bu.
ediyorum, sağ olun.
Ama yemeklerimizin olmamış yani. Bir davet masasında olmadı.
Teşekkür ederim.
Peki bu sofrayla kendi sofranı bir tutuyor musun?
Ya asla bir tutmam.
Peki Selma bugünkü sofraya da 3 verdi, sana da 3 verdi. Adaletli buluyor musun 3'ünü?
Onu yarından sonra göreceğiz.
Yarından sonra. Niye yarın ne var ki?
Onun günü.
Ha, yarın Selma Hanım'ın günü. Peki. Evet. Meral Hanım hazır mısınız?
Hazırım. Ben de 3 puan verdim.
Teşekkür ederim.
Yani yeme şeyine, sunumuna, güler yüzlüğüne bir puanı onun için gerçekten hak ettin.
Teşekkürler.
Bizi yani özendiğini.
Teşekkürler.
Yemek olarak kaç puandı?
Ya yemek olarak 2 puanı verdim. Gerçi yani beğendiğim pilavı ama hep eksikleri vardı.
Hı hı.
Ama bize özenmişsin, masanı çok beğendim. Misafirperverliğini çok beğendim. Bunun için 3 puan.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Evet, son puan Mürvet Hanım'dan. Bakalım Mürvet Hanım güne kaç puanla damga vuracak? Buyurun Mürvet Hanım. Sizin puanlarınız meşhur. 3 puan geldi Mürvet abladan.
Benden de 3 puan.
Teşekkür ederim.
Siz neye verdiniz Mürvet Hanım 3 puanı?
Sabahleyin karşılamasına, kahve sunumuna, masasına, yemeğinin bir kısım beğendiğime bunlara tamamen 3 puan veriyorum.
Çok teşekkürler.
Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Ne oldu Semra abla?
Bence siz buraya yemek tadından anladığınızdan emin olmadan gelmişsiniz. Yemekten hiçbir şey anlamıyorsunuz. Dünkü benim o kadar uğraştırıcı menüme 2 verirken hiç vicdanınız sızlamazken bugün Size sunulan order tabaklarına 3 vermeniz beni şok etti yani.
Arkadaşım iki puanı zaten Semiha Hanım'a da yemeklerine 2 puan verdim.
Bugün siz order tabağı yediniz.
1 puan.
Dün size ben lezzetin patlamasını yedirdim.
Sen beni dinliyor musun? Bir dinliyor musun sen beni?
Ne olarak?
Ben yemeklerine 2 puan verdim ama
Nasıl ne olarak?
İçli köftemizden mi başlayalım,
sofrasına
İçli köftenden başla hepsinden ben hepsinden emindim ve güzel yaptığımdan eminim.
tatlımızdan mı devam edelim?
soğanlar resmen ağzımıza geliyordu.
Ya şimdi hepimiz, evet, hepimiz haklıyız.
Şimdi siz beni dünden beri içli köftemle vuruyorsunuz. Keşke o içli köftenin aynısını yapsaydınız da ben de beni o şekilde vursaydınız.
Evet. Daha fazlasını da yaparım, emin olun. Daha fazlasını da yaparım.
Semra Hanım, Semra Hanım benim için görsel çok önemli.
Mürüvvet Hanım, korkuyorsunuz. Korkunuzun her taraftan belli olduğunu size
Kız anam bacım sen niye korkuyorsun?
Neyden korkuyorum ben acaba? Neyden korkuttun hayatım beni?
bugünkü puanınızdan belli oluyor.
Hayır, beni neyden korkuttun siz?
Ben sadece yemeğimi kanıtlamaya geldim.
Ne yaptığınızı da gördük masada. Ha, kanıtladı, dün gördük işte.
Puanlarımla, korkularımla değil yani.
Peki Semra abla bu hafta bu arkadaşlarla yarıştığını bilseydin gelir miydin?
Doğrudur.
Gelmezdim. Ben daha dişli...
Daha dişli.
Daha ya
Aa, çok
Biz dişsizliyiz.
benim gerçekten daha menüsü sağlam
güzel, çok güzel. Çok güzel.
Siz kendinizi çok fazla.
Evet, çok haklı.
yarışmacılar isterdim.
Sen,
Çok haklı.
Çok, çok pardon, çok haklı. Çünkü biz internetten bakıyoruz.
Yani ben
Evet.
Sen bu işin mesleğini yaptın.
siz dün benim masamda sürekli internette biz görmedik, bunu görmedik dediğiniz için ben size internette söylüyorum.
Çok haklısın, evet. Ablacığım onu biz demedik. O bir iki söyledi. Meral abla, Meral ablaya ithafen söyleyebilirdin.
Hayır, dün sürekli biz internette bunu görmemiştik dediğiniz için ben size şunu söyledim.
Sen yayını bir daha izle, olur mu? Ben bunu sana öneriyorum. Tamam.
Ben internetten bakarak yapmıyorum. Ben 15 senelik emeğimi gösteriyorum.
Ben internetten bakarak yapıyorum ve sizi de öyle ağırlayacağım.
Siz güçlü halkasınız hayatım.
Hadi bakalım.
Şimdi Semra Hanım internetten bakarak da yapabilirler.
Sizden korkuyoruz Semra Hanım.
Şimdi şimdiki gençlik.
Bakın ben anlatayım ilk önce lütfen. Selma Hanım'ı korumak maksatlı söylemiyorum. Evet, bir senelik gelin belki tamamını bilmiyor olabilir. Tecrübe olarak tamamını bilmiyor
Bilmiyorum.
Ama bilmediğin...
olabilir, bakabilir. Lezzet önemlidir. Şimdi ben çalışan bir bayanım. Belki yeni bir tarifler öğrenmek istiyorumdur. Tariflere açığımdır ve internetten bakabilirim.
Ben daha Selma Hanım'a gitmedim ki.
Ya çok özür dilerim ama her şeyi yazarsanız çıkıyor zaten.
Hayır, şimdi şöyle bir şey. Ben Selma Hanım'a daha gitmedim ki. Yemeklerini de görmedim. Belki de ona yüksek puan vereceğim.
Ya şöyle söyleyeyim, benim annemde de var ama büyük bir ihtimalle sizin annenizde ya da sizde de vardır diye düşünüyorum.
Ben bugünkü yemeğe bahsediyorum.
Önceden internet yoktu, bir kitapçık vardı, yazıyorlardı,
benim defterim hala var.
Var.
defter, onu
Eski
Evet.
tutuyorlardı.
defterimin
Siz
Ya şimdi şöyle bir şey.
yaprakları sarardı.
Ben...
otomatik beyninizle mi yazdınız?
Peki bunun devamını yarın konuşuruz.
Benim de yemek kitabım var hala.
Yemeği internetten sipariş vermediğiniz sürece tarife nereden bakarsanız bakın beni ilgilendirmiyor.
Aynen.
Yeter ki önüme lezzetli bir yemek koyun. Yarın görüşmek dileğiyle toplamda 11 puandasın. Şimdi ben de puanını vereceğim.
Teşekkürler.
Yarın yeni gelin Selma Hanım'dayız.
Evet. Evet.
Bir diğer yeni gelin diyelim. Bakalım internetten ne kadar yemek öğrenmiş yarın bize ispatlasın. Semra Hanım da bir rahatlasın.
Belki elinin lezzeti güzeldir.
Haydi yarın görüşürüz.
Haydi eline sağlık.
Yarın itibariyle yine aynı Semiha olacağım ben. Çünkü karakterimden ödün vermeyeceğimi düşünüyorum. Ama tabii ki beğenmediğim şeyler olursa da onlara da yorumlarımı yapacağım.
Semiha Hanım'ın eline koluna sağlık. Temizlik konusunda evi güzeldi. Sadece peteğinde küçük bir detay kalmıştı. Yemek konusunda menüsünde 10 çeşit vardı. Ama ara sıcakları dediğim gibi tekrarlayıcıydı ve Amerikan salatasında kesinlikle sarımsak olmaz. Ana yemeğe geldiğimizde ise Semra Hanım'ın yorumlarına tamamıyla katılıyorum. Fayita o şekilde olmaz. Hanımlar neden karşı çıktı bilmiyorum. Özellikle traliçe konusunda Meral Hanım üstüne basa basa Karameli yanmamış dedi. Meral abla üzgünüm ki karamel yanıktı. Dilime hafif hafif acı tat geldi ve pürüzlüydü. Maalesef ki traliçe olmamıştı. Semiha Hanım'ın eline koluna sağlık diyorum ve ikinci günde puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.